Hı? Ses sekiyor mu bu arada bugün de? Ya bugün de dedim ya, dün sek bazı günler sekiyor.
İlgit Alp Çavdar Teori.
Yeter Çavdar teori.
Merhaba A O G kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Neredeyim arkadaşlar? İnternet kafedeyiz biliyorsunuz. Çocukluğumuzun yani harmanlandığı, gençliğimizin geçtiği
İnternet kafelerin batması
कमाना है मैंने।
bence korona ile alakalı ya.
मैं दुनिया का राज समझ
Same guy after four years mı?
कल्लू उस्ताद पैसा कमाना है मैंने। मैं दुनिया का राज समझ गया हूँ। और यहाँ सब पैसे के सामने झुकते हैं। कल्लू उस्ताद।
Talented guy gerçekten.
yerdeyiz arkadaşlar. Yıllar sonra peki neden böyle bir içerik
Evet abi, Covid'den sonra her şey kapandı ki ya.
çekmeye karar verdim?
Bir tek internet kafe değil yani.
Geçmiş zamanlarda karşıma bir haber çıktı. Türkiye'de internet kafelerin yüzde doksan beşinin bittiğine dair. Ben de dedim ki bu meslek ne durumda, nedir ne değildir bir inceliklerine inelim. Neredeyiz? Kadirli Osmaniye'de, Kadirli'ye geldik. Mert İnternet Kafe'deyiz arkadaşlar. İnternet kafenin sahibi Mert arkadaşımıza sorularımızı çok güzel bir şekilde yönelteceğiz. Bakalım şu an internet kafelerin durumu ne? İçeride neler oynanıyor bunu çok merak ediyorum. Bizim zamanımızda işte ben bir Knight Online oyuncusuydum. O zamanlar Knight Online oynuyorduk. Metin iki
Abi ben bir Knight Online oyuncusuydum. Bak çok relatable bu. Ben bir Knight Online Ben bir Knight Online oyuncusuydum. Ben bir Knight Online oyuncusuydum. Ben bir Knight Online. Ben ben bir ben bir ben bir met bağımlısı. Ben bir met bağımlısı. Ben bir met bağımlısı. Tınısı ne kadar birbirine yakın fark ediyor musunuz?
vardı, öyle bir furya vardı, işte internet kafede tostlar vardı. Bakalım içeride durum nedir? Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar sizleri sorularımızı cevaplaması adına Mert'le, yani işletmenin sahibiyle baş başa bırakıyorum.
Aynı.
Hadi bakalım cevaplara başlayalım. Evet Mert, videomuza hoş geldin. Kendini tanıtabilirsin.
Ben Mert, iki yıldır bu işi yapıyorum. İnternet kafe işinde yeniyim. Ben yirmi dokuz
İnternet kafeciler şeyden çok para kazanmıyor diye biliyorum ya ben.
Çiçeğim, sen çok Ritalin içmişsin bugün.
Ee, saatlik yok abi ya, Ritalin A D H D ilacını bıraktım. Kullanmıyorum gerçekten bayağıdır. <laughs> Ya Zaypo niye sen bilerek mi yapıyorsun?
Pizzucu slash slash T R yirmi beş. Kaan arkadaşım senin bir çizimini yaptı, yorumlar mısın lütfen?
Teşekkür ederim. Bakayım bir. Oğlum bak şakalı bir mimse gülerim. Ha siktir lan, gerçekten çizimim lan. Hatta geçen... Oha lan, bayağı önceden bu arada. Eline sağlık. Levi Oriel'a. Teşekkür ederim. Chat'e de atayım. Güzel olmuş.
Dota kulaklığı var evet. O kulaklık hala bende bu arada. Asla atmayacağım. Teşekkür ederim. İzlediniz mi bunu? Allah aşkına ne attın gene? Zaman makinesi şakası. Bu ne lan? İşte bu gerçekten inanılmaz.
yaşındayım bu arada. Önce miningle başladım bu işe. Direkt internet kafe işine yapayım diyerek başlamadım. Mining
Ya bu çok fazla var. Mining yapıp amına koyayım internet kafeye çevirelim şu ekran kartlarını, artık Bitcoin'den çok para gelmiyor deyip.
yapmaya başladım. Bundan iki yıl önce mining bitti. Mining işi tamamen bitince elimde fazla adette ekran kartı vardı. Bu ekran kartlarını değerlendirmek için ne yapabilirim diye düşündüm ve internet kafe açtım. Yani öyle biraz doğaçlama gelişti.
İlginç.
Bütün ekran kartları mining yaptılar. Uzun
Adam harbiden internet kafesinde.
bir süre yaptılar. E, aralıksız. Bir buçuk yıl kadar yaptılar, çalıştılar. Herhangi bir arıza vermedi. Mining yaparken de bunu düzgün yapmak lazım. Ben bunları serin, çok
Mining yapmak çok dertli ya.
ısıtmadan temiz bir şekilde mining yaptım. O yüzden bir sorunla karşılaşmadım.
Çok derdi o.
Şu anda da internet kafede aktif kullanıyorum.
Tamer Güçlü, yeni nesil bir internet kafe açmak mantıklı mı? Maliyeti nedir?
İnternet kafe açmak çok maliyetli. Sıfırdan bu işi yapacak bir insan büyük ihtimalle bu maliyetin altına girmek istemez. Başka işler var. Bu maliyetlere yapılabilecek çok daha farklı işler var.
Oha lan, araba simülasyonu falan da var ha. Değişik.
Daha kazançlı da olabilir. Şu anda bir insan ben internet kafe açayım deyip de internet kafe açmaz. Bu çok maliyetli ve kazançlar hani saat ücretlerine göre baktığınız zaman öyle tatmin edecek gibi değil yani. yirmi liralarla para toplayarak kasayı doldurayım diye insan bu işe girmez, bu kadar para
Üst katta ne var?
Kuzenim koronada yirmi beş Ethereum kazdı, sonra Silivri'den bina aldı.
yaptı. İşi iyi
Korona da karlıydı bu arada. Korona da düştüğü zaman yaptıysa sonra iki bin yirmi bir çıkışında sattıysa güzeldir yani.
yaptığın zaman da bir işi iyi yaptığında karşılığını alıyorsun. Ben memnunum halimden. Biraz önem vermek gerekiyor. Mesela bilgisayarlar, sistemler bizim burada iyi. O yüzden diğer kafelere göre biraz daha talep görüyor olabilirim. Burayı açmak benim yirmi üç masam var.
yirmi beş Ethereum kaç kartla kastı lan?
Ekstralar var gördüğünüz işte direksiyon setim var. Klimalar bende fazla. üç adet klimam var mesela. Maliyetten kaçmadım biraz. yirmi üç masalı bu tarz bir kafeyi bir milyon civarına açabiliyorsunuz şu anda.
Fena ya. Chillin'.
Biraz yukarı biraz aşağı olabilir. Tam rakam vermek biraz zor.
Yani benim bir milyon T L'm olsa muhtemelen internet kafe açmazdım yani.
Evet, ben de açmazdım.
<laughs> Ömer Vefa Çentek, pandemiden sonra gerileyen sektör hakkında ne düşünüyorlar?
Bu sektörün çok devam edeceğini düşünmüyorum ben de. E, neden? Şimdi insanlar evine bilgisayar alabilir.
Bence internet kafeye gidip bilgisayar oynayan herkesin zaten evde bilgisayarı vardır. Yıldız hayır gel buraya.
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Aman pabucuk musun sen ya? Pabucuk musun ya sen? Bilgisayara mı gideceksin ya?
Bilgisayar. Teknoloji ucuzluyor zamanla.
Pabucuk musun sen ya? Pabucuk musun?
İşte oyunlar popülerliğini kaybedebilir. Eskiden Metin iki vardı, şu an yok.
Pabucuk.
Başka oyunlar var ama her zaman yeni bir oyun olacak diye bir kaide yok.
Niye gidiyor lan? Ortam. Ev, evde dırdırdan kaçıyor.
Bu oyunlar popülerliğini kaybettiğinde bu
<laughs> Genel genel internet kafe tayfasının e, cefasının yüzde doksanı bence şey. yüzde doksan biraz abartı olur da. Yani kafan rahat internet kafede ya. Annen gelip kapa bilgisayarı, baban gelip kapat ders çalış demiyor. Bir şey yapmıyor. Dışarı çıkıyor işte, bilgisayar oynuyor. Huzur var, anladın mı?
işte bitebilir.
Risk yani biraz, evet.
Evet.
Fatih Melek, şu anki aklın olsa, maddiyatın el verse yarın tekrar gidip internet kafe açmak ister misin?
Relatable.
İnternet kafeye mining'den geldiğimi söylemiş. Orada benim elimde yüksek adette ekran kartı vardı. Bu da büyük bir maliyetti. Bu zaten elimde vardı. O yüzden ben bu işe girdim.
İşte o eski samimiyet abi.
Bir bilgisayarın maliyetinin neredeyse yarısı ekran kartı.
Aynen.
O yüzden yarısı bende vardı. O yüzden girdim. Sıfırdan param olsaydı ben bu işe girmezdim.
Hakan Başar, bu soruyu ben de çok merak ediyorum. Elektrik faturası ne kadar geliyor?
Benim bilgisayar sayım çok fazla değil. yirmi üç masam var. on beşi bulabiliyor. Az geldiği zamanlarda on on bir o civarlarda.
Vay amına.
Maksimum.
Onun altına hiç düşmüyor. Maksimum da on beş bin dört yüz gelmişti.
Cem Ezici, internet altyapı
Mantıklı, evet doğru.
sorununu nasıl çözüyorlar? Aynı anda o kadar bilgisayar internete bağlandığında hızı nasıl koruyorlar? Ve internete ne kadar ödüyorlar?
İnternet kafede farklı sistemler var. Mesela ben hızı bölüyorum masalara. Her bir masa için bir hız sınırı koyuyorum. Yoksa bir kişi bir şey indirdiği zaman eskiden, evet, eskiden yoktu belki bilirsiniz.
Bütün interneti sömürür. Evet evet biliyorum.
Biz bir şey indirdiğimizde internet kafe sahibi bağırırdı.
Aynen. <laughs> Durdururlardı.
Evet.
Ya durdursana kardeşim, durdurma.
Şey indiriyorsunuz falan diye müdahale ederlerdi.
Müdahale ederlerdi yani.
Şu anda onu engelleyen sistemler var.
Bilmediğim bir Hakan Yar klibi.
Altyapı da iyi. Eski bir yerleşim yerinde değilseniz bir gigabit interneti, yani bir
on K bu arada harbi okey lan. Sonuçta işletme yani.
Abi geldiler abi.
megabitlik bir hattı rahatlıkla alabiliyorsunuz. Türk'te bende de şu an bin megabit var. sekiz yüz lira fatura ödüyorum. Benim iki yıllık taahhüdüm var. sekiz yüz küsuratı vardı da onu tam bilmiyorum açıkçası.
He.
sekiz yüz otuz falan olması lazım.
Abi yedi yaşar mısın?
<laughs> yedi.
Masa yediği bir yarım saat açalım.
Açayım abi yediyi. Evet, açtım.
Monitör niye yamuk lan?
Ne diyordum abi?
Masa yediği yarım saat açtık. <laughs> Fatih Diker, Deep Freeze ve Akınsoft ile devam ediyorlar mı? Hiç internet kafedeki bir bilgisayardan suç işlenip mahkemeye
Kesin. Oğlum güzel soru lan bu arada.
çıktı mı?
Şimdi sistemler değişti. Akın Soft yerine Pan Cafe kullanıyoruz. Sistem eskisi gibi değil.
Akınsoft gitmiş ya. Deep Freeze'i bana kurmuştu oğlum bilgisayarcı. Evet anlat. <laughs> Kişisel bilgisayarına kişisel bilgisayarına Deep Freeze hangi ruh hastası kurar koyayım. Adamı aramıştım bilgisayarcı abi. Abi dedim kapa şunu ya.
Dedi hiç virüs girmez bak kurayım falan filan dedi. Kurdu.
Eskiden
Gibi bir his.
her ne kadar
Mahremiyetin çalınmış gibi hissediyorsun. Geçmişi olmayan adam Jason Bourne böyle her bilgisayar açtığında.
şey olsa, engeller de
Anti porn vardı bir de. Başka bir format attığında. Adam hep bana bir şeyler kuruyordu bilgisayarıma. Böyle virüs kapmasın bir şey olmasın falan diye. Anti porn kurmuştu. Anti porn da çok saçma bir şey yani. Oğlum zaten Türkiye'de porn yasak ki. Anti porna ne ihtiyacımız var yani? Zaten normalde giremiyorsun ki. Ya <laughs> anti porn da işte böyle ebeveyn filtresi gibi bir şey ama böyle virüslü sitelere girme. İşte porno siteleri falan da virüslü ya teknik olarak. Ama işte onun bir ayarı var. Hiçbir siteye giremiyor. Donanım habere falan giremiyordu mesela.
olsa aşılabiliyordu.
YouTube açamıyorsun.
Pornografik içerikleri falan görebiliyorlardı.
<laughs> E-Devlet açamıyor falan.
Şu anki sistemim benim, herkes kullanıyor mudur bilemem ama hiçbir şekilde öyle erişim sağlamıyor o tarz hiçbir şeye.
Çok saçma.
Google'a bile bir farklı bir kelime yazdığınızda, artı on sekiz kelime yazdığınızda hiçbir şekilde
Artı on sekiz kelime yazdığında
O, okul bilgisayar oğlum yazdı işte.
orada bir görsele ulaşamıyorsun. Bir friz de var.
Evet.
Kullanıcı kalktığında kapanıp tekrar açılıyor şu anda.
ve ilk haline dönmüş oluyor.
Evet, ilk haline göre onu otomatikleştirdim. Kalktığında bilgisayar açık bile kalmıyor. Direkt kendini sıfırlıyor. Burada başıma gelen tek olay bir bisiklet çalınması olayıydı.
O Defreeze güzel bir olay ya.
Kapının önünde duran bir bisikleti bir arkadaş, başka bir arkadaş binip gitmiş.
Ha?
Onu da kameradan
Deminki ilk foto neydi amına koyayım harbiden ya?
orada bir görsele
Porno. <laughs> Porno tuzağı. Bu türbanlı kadın var sonra.
ulaşamıyorsun. Bir friz de var.
on sekiz kelime yazdığında
Artı on sekiz kelime yazdığınızda hiçbir şekilde orada bir görsele ulaşamıyorsun. Bir friz de var. Kullanıcı kalktığında kapanıp tekrar açılıyor şu anda.
ve ilk haline dönmüş
Porno.
Evet, ilk
oluyor.
Google'a porno izle yazıp
haline göre onu otomatikleştirdim. Kalktığında bilgisayar açık bile kalmıyor.
bakan adamlara karşı.
Direkt kendini sıfırlıyor. Burada başıma gelen tek olay bir bisiklet çalınması olayıydı. Kapının önünde duran bir tespit ettim.
Knight Online, yani biz çocukluğumuzda Knight diyorduk da Knight Online ve Metin iki
Ya beni okulda var ya Knight Online dedim diye bullylemişlerdi ya. Knight oğlum o ya. Salak mısın sen?
bilgisayarlarda yüklü mü?
Güzel soru. Knight Online yüklü bile değil. E, Metin iki de yüklü
Aga be.
Nasıl ya?
değil.
Aga be.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Gözyaşım pı.
Nasıl oğlum? Bir şey diyeyim. Knight Online'sız internet kafe olmaz. Geçmiş olsun. Yok.
Evet, o oyunları pek oynayan yok. Yaşı büyük insanların yüksek paralar yatırdığı oyunlar haline geldi. Buralarda girmek istemiyorlar.
Peki şunu da merak edeceklerini düşünüyorum. Böyle bir internet kafe açtılar diyelim. Ortalama giderlerini çıkardıktan sonra aylık kazancı ne olur?
Yaşlı oldu dedi ya.
Bazı günler çok iyi olabiliyor. Mesela karne günleri yüksek ciro
Oğlum yaşlı oldu dedi harbiden. Bir düşünüyorum da bak bu internet kafeci adamla aynı yaşta falanım ben galiba lan.
Vay, internet kafeci abiyle aynı yaşta olduğumu şu an bir düşününce, hatta küçük bile olabilir benden.
oluyor. Mesela karne
Yaşını söylediler mi? Söylememişlerdir herhalde.
günü
yirmi dokuz dedi. Taso, emin misin?
altı bin ciro civarında yapabiliyorum. Boş bir günde de bin liranın altına iniyor.
Söyledi mi? yirmi dokuz. Oh, hala değil. Oh tamam. Tamam, hala iyiyiz.
Çok değişiyor. Günlük bazlı değişen bir iş.
iki yıl var daha.
Hafta içi düşük,
iki yıl aynı yaşta olamayız ki Taso, nasıl olacak şimdi bak. O adam zaman yolcusu mu? Duruyor mu herif zamanda? Bu adam asla benden küçük olamayacak Taso.
hafta
Öyle işliyor.
sonu yüksek kazanç olabiliyor.
<laughs> İki yıl aynı yaşta <laughs>
Şu anda yazın iyi olması gerek işlerin ama insanlar sıcaktan dolayı, bizim bulunduğumuz bölge sıcak olduğundan dolayı
Oğlum internet kafeye gidip Minecraft oynamak çok komik bir aktivite lan bu arada.
işlerin ama insanlar sıcaktan dolayı bizim
Bir şey değil mi? Ama yani asla devam edemeyeceğim bir Minecraft oyunu. <laughs> Hani
bulunduğumuz
kapamadan oynaman lazım sürekli.
bölge sıcak olduğundan dolayı burayı terk edip gitmişler.
Silinecek çünkü.
Hiç araba yok
Hiç ya progress'le alakalı bir oyunu böyle garip.
sokaklarda, belki fark ettiniz.
İnternet kafede ne oynarsın? İnternet kafede ne oynarsın? MOBA oynarsın. Ee, Yüzüklerin Efendisi iki. Fix.
Yaylalara gittikleri için şu anda
Warcraft üç. Half-Life. C S.
düştü mesela. Bu şekilde
Valorant oynamam vallahi ben internet kafede. <clears throat> Şöyle bir senaryodan bahsediyorum. Hani üç dört arkadaş gittiğim bir senaryo.
kendileri hesaplayabilirler.
Yani Red Alert iki oynarsın.
Günlük bin liranın altına da inebiliyor.
Ben ya bu yani.
altı bin
Solo gidersem de solo ben internet kafeye solo gidince de milletin LAN oyununa meze oluyordum yani, Half-Life'ına, C S'sine.
de görebiliyor. Elektrik faturam da on on beş arasında geliyor şu an. yirmi üç.
En büyük giderin de elektrik ve internet.
Selamlar favori X M, iyi yayınlar.
Evet.
Bugün Minecraft'ta Mount and Blade Bannerlord yapacağımız duymak çok mutlu etti.
Öyle mi yapacağız lan?
Yani internet ucuz yine.
Ucuz yine aynen.
Baktığımız zaman elektrik en büyük.
Baktığın zaman ucuz. Ama en büyük gider elektrik.
Evet, kira da var işin içinde.
Tabii.
Kira ben şu an dört bin
Buraya ne kadar kira veriyorsun?
Hostur. İki saat koyayım, dört bin lira kira ne lan? What the fuck?
civarı veriyorum. Ben çok uygun oluyor biraz
Evet, bayağı uygun.
Oğlum çok uygun değil lan, bedava. <laughs>
bana. Toplu vermiştim. O yüzden iki ay sonra onu da yenilemem gerekecek mesela. Muhtemelen
Muhtemelen bayağı artış olacaktır.
büyük bir artış olacak.
Yani ortalama diyebilir miyiz aylık otuz beş?
Daha fazladır. Yani bir memurdan fazla kazanıyorumdur.
Bu işin zorluğu neler sence? Yani dışarıdan bakıldığında burada oturuyorsun.
Abi bu adam bayağı yalnız kiradan kar etmiş. Hani yıllık falan verdiyse kira yıllık ver yani toplu verdim diyor yani dört bine iki yıllık falan mı verdi acaba? üç yıllık bile olabilir yani belki.
Öyle bir şey olması lazım yani. dört bin kira bir dükkan en son iki bin yirmide falandı yani.
Akşama kadar masa açıp kapatıyorsun, işte ürün satıyorsun gibi görünüyor. Bu işin zorluğu neler sence?
Yani
Bu işin zorluğu daha çok sistemin çalışmasını sağlamak. Sürekli arızalar olabiliyor. Ee, bir yandan da bu server sistemi var burada. O serverın düzgün
ya abi internet kafeyi şey çok yürütüyor bence ya. Sürekli giden insan, bu regular'ları oluyor böyle bence. Onları tutmak lazım yani. Her gün gelen adamlar oluyor ya.
çalışmasını sağlamak biraz zahmetli olabiliyor.
Bence onlar bir tek iyi kazandırır.
Bir arıza olduğunda çözmek yoruyor yani.
Fix müşteri yani.
Bu mesleği önerir misin? Yeni açacak birine internet kafeci olmayı önerir misin? Bulunduğu konuma göre de değişebilir tabii.
Eğer bu Evet, çok güzel bir soru. Eğer bu işten anlıyorsa yapabilir. Anlamayan biri için hem maliyet fazla hem de bu iş teknik işlerden anlamayan biri için zor bir iş.
Güzel videoydu. Bir şey diyeyim mi?
Bu sistemi kurmak, çalışmasını aktif sağlamak,
İnternet kafe çok karlı değil bence ya. Bak internet kafe açacağına P E S kafe açacaksın. Çok daha az dert tasa. Birincisi zaten bilgisayar yok. İkincisi internet derdin çok yok. Kırdır kırdır PlayStation'ları.
mesela yeni oyunlar yüklemek sürekli, arıza olduğunda hemen çözmek, herkesin yapabileceği şeyler değil, anlıyor olması
Televizyon ucuz. Monitörden hani beş altı tane koyacağım. Bir de P E S kafede koltuk atıyorsun. yirmi lira mesela burada saatle. Orada elli liraya yapıştır.
lazım. En başta sermaye ile yapacak başka bir şeyi yoksa, anladığı için yine anlamaya bağlı, başka bir iş bilmiyorsa bu işi yapsın.
Ha, P E S kalmadı doğru ama FIFA kafe.
Yoksa bu iş biraz hem maliyetli hem kurması zahmet.
Üniversitesi olan ama hayati olmayan taşra şehirlerinde internet kafe
Geleceği de biraz sıkıntılı.
Geleceği sıkıntı.
iş yapıyor.
Evet.
O zaman cevapların için teşekkür ederim Mert.
Doğru.
Ben teşekkür ederim.
Videomuza konuk oldun. En azından internet kafe kültüründe
O da doğru. ellisi Ankara'da yüz elli lira mı lan? Bir de garip yani mesela. P E S kafelerde ilginç bir şekilde daha pahalı oluyor internet kafeye göre. Ama internet kafe daha masraflı. Yani kişisel bilgisayarın oluyor, oturuyorsun falan yani aslında.
yıllar bile olsa. Yani çünkü ben en son internet kafeye gittiğimde sene iki bin on dörtte.
Bir de yani PlayStation şu an bilgisayarla aynı parada falandır yani.
<laughs> on sene sonra internet kafeye gelmek benim için de güzel bir duyguydu. O
Bilardo salonu. Abi aslında şey yapacaksın yani böyle illa açacaksan PlayStation kafe yapacaksın. Dart, bilardo, zart, zurt. Bir de PlayStation kafelerin böyle bir inanılmaz karanlık ortamı oluyor ya. O niye var abi? Televizyonlar falan böyle bir atmosferi yani PlayStation kafe atmosferi. İçin kararıyor.
zaman arkadaşlar kapanışa geçebiliriz. Mert'in cevaplarını dinlediniz. Artık gerisi size kalmış. Yani olur da internet kafe açmak isterseniz bence Mert bu konu hakkında çok güzel
Evet. Kumarhane mantığı. Aynen. Tabii canım daha iyi. Böyle bir giriyorum bir atmosfer falan. Ama işte acaba o karlı mı ki? O da çok karlı değildi bence. Ya bence artık böyle bilmiyorum ya. Son bir özellikle koronadan sonra fiziksel iş yapmak Türkiye'de çok zorlaştı. Yani fiziksel işten kastım hani böyle bir kafe açmak, mekan açmak, dükkan. Aşırı masraflı, kira çok fazla. İnsanlar o kadar çıkmıyor gibi geliyor.
Yani aylık kazanç yüz yetmiş bin lira yazıyor gerçekten.
PlayStation kafe açarak ayda yüz yetmiş bin lira kazanmak nasıl mı? Videoyu ben hemen anlatıyorum. Salonumuzda yirmi adet PlayStation mevcut. Saat ücreti elli lira.
Kaç senesi lan acaba?
Eğer sermayeniz var ve gençlerin yoğunlukta olduğu bölgede dükkanınızı açarsanız günde yetmiş farklı müşteriye hizmet verebilirsiniz. Ortalama olarak gelen müşteriler iki saat salonumuzda kalmaktadır. Sattığınız içecekleriyle birlikte bir masanın getirisi yüz kırk lira.
Nasıl A I mi ya?
Günlük dokuz bin sekiz yüz lira, aylık iki yüz doksan dört bin lira brüt kazanç yapar. Geçelim maliyetlere. Dükkan kirası yirmi beş bin lira, internet ve elektrik ücreti kırk bin
Yani dükkan yirmi beş bin lira diyorsa bir sene minimum.
lira, İçecek giderleri yirmi dokuz bin lira, vergi ve muhasebe ücreti yirmi bin lira, temizlik ve diğer giderler on bin lira, toplam maliyet yüz yirmi dört bin lira, aylık net kazanç yüz yetmiş bin
İnanmıyorum. Çok zor. Biz boşuna doktor olacağız diye yırtınıyor muyuz? Abi hakikaten doktor olacağız diye yırtınıyoruz da harbiden ya. Doktor bu kadar kazanmıyor. Karanfil'de bir tane fifacı var. Adam sadece oradan gelen parayla bütün sokağı almış. İnanılmaz para kırıyor. Hosttir ya. Ama Karanfil'de yani açabileceğin herhalde Ankara'da en iyi lokasyondur yani P E S Cafe. Herkes oradan geçiyor. <laughs> Yani Karanfil'den Ankara'daki bütün lise çıkışı oradan geçiyor yani. Harbiden yani inanılmaz aktif. PlayStation Cafe açmak.
Tamam, PlayStation'ın kolu zaten bin yüz liraya. Adam yüz elli bin liraya on masalı şey açacağım diyordu. PlayStation kafe. Lan PlayStation'ın kolu bin yüz lira. Tamam.
İkinci el alır. Kollar zaten PlayStation Cafe'de yenilen bir kol var ya, böyle ısırıp joystickleri yeniyor ya o kolları. Nasıl başarıyorlar onu hayatım boyunca çözemedim. Sancaktepe Fair Play PlayStation Cafe.
Arkadaşlar selam. Atari Salonu doksanlar Enes ben.
Peugeot var oğlum içeride.
Sancaktepe'de Fair Play'e geldik. Coşar arkadaşımızın yanına. Burası PlayStation Cafe. Burada şöyle güzel bir şey yapmışlar.
Damn.
Orijinal Peugeot iki yüz altıyı
Arabanın önünü söküp koymuşlar ya.
şöyle burada orijinal Peugeot ile
Herifler hiç rahatsız olmuyor mu? Abi evet ya, niye üçüncü kamera sürüyorlar ki? Hem de ikili yarı yarıya oynuyorlar. Çok cursed yani.
Gran Turismo'yu oynayabiliyorsunuz. Arkalara doğru gidiyoruz.
Tam bir P E S kafe abi. Evet, şeyin cevabını aldık ya. Dün o hurdaya çıkan arabaları kim alıyor diye düşündük ya. Abi aura çok eksi ya burada.
Gayet güzel bir yer.
Çok eksi aura var ya.
Samimi bir ortam olmuş. P S beş bölümü de burada. PlayStation dört, PlayStation beş. Özellikle şu araba benim çok hoşuma gitti.
Yok ya. <laughs> Aslında bir adet FIFA P E S F bir kafe açacaksın, oynayanları canlı yayına koyup illegal live bet yapıp parayı kıracaksın. Sana bir şey diyeyim mi? <clears throat> Ben bununla ilgili bir şey duymuştum bu arada. Bir tane etkinlikteydik. Ee, bir tane adam geldi. Şey, çocuğu izliyormuş beni falan filan, tamam mı böyle? Konuştuk konuştuk, bana şey demişti. Bak dedi, bilmediğim bir piyasa sektör var dedi. Böyle mesela mobil oyun oynuyorsun ya dedi. Mobil oyunlarda atıyorum Okey yüz bir falan oynuyorsunuz. Onlar aslında e, bazılarını canlı böyle yayıyorlar, üstünden bahis dönüyorlar. Hiç haberin olmadan onu oynuyorsun. Ama insanlar üstüne bet oynuyor falan filan tarzı bir şey demişti. Ben de düşündüm ama mantıklı aslında da çok garip yani. Nerede, hiç bizim önümüze çıkmadı mesela böyle bir şey. Kimler oynuyor yani? Beti. Ne bileyim. Öyle bir şey dendi. Bir evet abi, buzdo- buzdağının dibi falan herhalde ya o. Kolpa gibi gelmedi çünkü adam öyle bir adama <laughs> benzemiyordu yani. Kolpa sıkacak bir adam değildi yani. Yaptığı işten falan da anlattığından dolayı yani. Kartını martını verdi.
Abi Manikin dayısı Nightçı milyoner random bilgi olsun.
Öyle yani. Bet oynayacak milyon tane şey varken niye Remzi dayının çanak <laughs> yüz birine beş yüz lira basayım? Abi ama şöyle bak. Bet oynandığını bilmeyen bir şeyin üstünde bet oynamanın zevki vardır belki yani. Biz anlayamayız. Hani ne bileyim, Formula bir oynuyorsun. Bir şey oynuyorsun. Bunda tamamen bir R N G var ortada. Atıyorum herif belki atacak Remzi dayı çanak yüz birde aman diyecek, üstüne çay dökülecek mesela, kaybedeceksin. Hani oran yok. Hiç oran yok yani. Tamamen random. Hiç tanımadığın insanların boks maçını oynadığını düşün. Ya boks maçında bile hani birinin bir buçuk oluyor, birinin bir yedi oranı oluyor ya. Bunda hiç kimse değil. Bilmiyorsun. Tamamen heyecan dolu bir gece yaşıyorsun yani. Bilemedim. Ama mesela ne oyunlar ki? Ya, ya oyunun sıkıcı olması da çok kötü ki. Ne bileyim, bir random birine FIFA maçını oynadığı düşünsene. Sıkıntı, ölürsün oğlum.
Bir yandan evde yengeyle kavga eden Mesut abi yanlışlıkla okey atınca gelen pişmanlık.
İşte o anda şatayatı yersin. Eat, sleep, game. Repeat yok ama. Bir kere oyna, uyu sonra s- Damn. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.